Merhaba, ben Mepgem öğretmenlerinden Rezan Arpacıoğlu. Bugün size Servet-i Fünun sanatçılarından bahsedeceğim. İlk sanatçımız Tevfik Fikret. Recaizade Mahmut Ekrem'in isteğiyle Servet-i Fünun dergisinin başına geçmiştir. Galatasaray Lisesi'nde öğretmenlik yapmıştır. Şiirde biçim kusursuzluğunu önemsemiştir. Önemli akımlardan bir tanesi Parnasizm'in etkisinde şiirler yazmıştır. Aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan sanatçı şiiri düz yazıya yaklaştırmıştır. Zaten Servet-i Fünun döneminin genel özelliği olan bir sistemdir bu. Sis şiirinde İstanbul'a duyduğu nefreti dile getirmiştir. Aslında burada 2. Abdülhamit'i eleştirmiştir. Yani ona duyduğu nefreti dile getirmiştir. Ağır bir dil kullanmıştır. Ancak çocuklar için yazdığı ve hece ölçüsü kullandığı Şermin adlı eserde sade bir dil kullanıyor. Hece ölçüsünü çocuk ölçüsü diyerek küçümsemiştir. Oğlu Amerika'da papaz olunca oğlu üzerinden gençlere nasihat amaçlı Ferda şiirini yazar. Manzum hikayeler kaleme almıştır. Sanat sanat içindir anlayışıyla yazan şair bu dönemden sonra sanat toplum içindir anlayışına yönelmiştir. Bu kısım çok önemlidir çünkü Servet-i Fünun'un genel özelliği olarak sanat sanat içindir anlayışı yaygındır. Eserleri ise şiirlerinden bahsedelim. Sis, Rübab-ı Şikeste, Tarihi Kadim, Haluk'un Defteri, Rübab'ın Cevabı ve Şermin. Az önce demiştik, heceyle yazmıştı. Manzum hikayeleri ise Hasta Çocuk, Nesrin, Balıkçılar, Verin Zavallılara, Ramazan Sadakası. Hatta şifreli gibi oldu. Cenap Şahabettin'e gelecek olursak, tıp eğitimi için gittiği Fransa'da edebiyatla ilgilenmeye başlamıştır. Sanatçı şairliği ile ünlenmiştir. Yani sonuçta amacının dışına çıkmıştır sanatçımız burada. Düz yazı türünde de eserler vermiştir. Sanat sanat içindir anlayışıyla şiirler yazmıştır. Tıpkı Tevfik gibi biçim güzelliğine Cenap da önem vermiştir. Parnasizm ve sembolizm akımından etkilenmiştir. Ama en önemli, yani Cenap Şahabettin'i en önemli hangi akımla anacağım? Sembolizm akımıyla anacağım. Aruz ölçüsü kullanan şairin dili ağırdır. Arapça, Farsça tamlamalarla kurduğu alışılmamış bağdaştırmaları vardır. Örneğin Yasemin renkli saatler. Toplumsal konulardan uzak durmuştur. Şiir dışında gezi, tiyatro, özdeyiş türünde eserler vermiştir. Eserleri, şiirlerinden ilk önce bahsedelim. Tamat, Elhan-ı Şita. Elhan, manzara, kış, şita, kış demektir. Şita, kış demektir. Burada ise sembolizmin bütün inceliklerini anlatır. O da nedir? Şudur. Yani Elhan-ı Şita'da biz karın yağışını an be an hissederiz.
Tiyatro önemlidir. Cenap'ın anlayışında çok önemlidir. Körebe, Küçük Şeyler, Yalan adlı tiyatroları vardır. Burası bizim için çok önemli. Çünkü istibdat dönemine rağmen, yani 2. Abdülhamit'in baskıcı dönemine rağmen tiyatro yazmıştır Cenap Şahabettin. Gezi yazıları ise Haç Yolunda, Suriye Mektupları, Avrupa Mektupları, yani bir nevi gezen şairdir diye kodlayabiliriz. Afak-ı Irak anısıdır, Tiryaki Sözler özdeyişidir. Özdeyişinden bir alıntı yapmak istiyorum. En geveze kuş ümittir, kalbimizde hiç susmayacak. Bir sonraki yazarımıza geçiyorum. Halit Ziya Uşaklıgil. Türk edebiyatında batılı anlamda ilk başarılı ve sağlam roman örneklerini veren sanatçımızdır. Romanda kişi ve çevre betimlemelerine çok önem vermiştir. Bu da benimsediği ya da etkisinde kaldığı realist akımından dolayıdır. Ağır bir dili vardır. Kahramanlarını İstanbul'dan ve yüksek tabakadan seçmiştir. Mensur şiir türünün ilk örneklerini Halit Ziya vermiştir edebiyatımızda. Batılı anlamda yazılan ilk anı örnekleri de aynı şekilde onun zamanındadır. Onun dönemindedir. Realist akımın etkisinde kalmıştır dedik. Batılı anlamda ilk realist roman Mavi ve Siyah, teknik bakımından kusursuz ilk roman Aşk-ı Memnu'yu yazar. Eserlerine gelecek olursak, romanlarından bahsedelim ilk önce ve önemli kahramanlarıyla birlikte. Mavi ve Siyah Ahmet Cemil, Aşk-ı Memnu Bihter, Behlül, Adnan Bey, Kırık Hayatlar Doktor Ahmet Behiç, Bir Ölünün Defteri Vecdi, Nigar, Hüsam, Nevide Şevket Bey, Sefile, Mazlume, İkbal, İhsan Bey, Ferdi ve Şürekası'nda ise İsmail Tayfur ve Hacer önemli kahramanlarındandır. Romanları İstanbul'da geçer, burası önemlidir. Hikayeleri ise Anadolu ve köy hayatında geçer. Hikayeleri ise şunlardır: Bir Yazın Tarihi, İzmir Hikayeleri, Solgun Demet, Aşka Dair, Onu Beklerken, Kadın Pençesi, Hepsinden Acı. Tiyatroları ise Cenap'la ortak bir noktası tiyatrodur. O da dönemin baskısına rağmen tiyatro yazmıştır. Kabus, Füruzan, Fare. Anısı ise 40 Yıl Saray ve Ötesi. Mensur şiirleri ise Mensur Şiirler, Mezardan Sesler. Ne demiştik zaten? İlk örneklerini Halit Ziya vermişti. Sanata dair ise incelemesidir. Bir sonraki yazarımıza geldik. Mehmet Rauf. Psikolojik tahlillere yer verdiği romanlarıyla ve öyküleriyle tanınır. Realizm etkisindedir. Tıpkı Halit Ziya gibi. Eserlerinde gözleme önem vermiştir. Dili dönemine göre sadedir. Halit Ziya Uşaklıgil'in etkisinde kalmıştır. Eserleri ise yine önemli kahramanlarıyla birlikte Eylül ilk psikolojik romanımız, Kahramanları Süreyya, Suat, Necip Bey, Ferdai Garam'ın Macit Sermet, Genç Kız Kalbi, Pervin Behiç, Karanfil ve Yasemin, Samim, Nefis, Pervin, Halas, Nihat, İclal, Beatrice, Son Yıldız, Perran, Fuat. Romanları da bunlardır dedik. Türk Edebiyatı'nın ilk başarılı psikolojik romanı Eylül'ü yazmıştır dedik az önce de. Hikayelerine gelecek olursak, Son Emel, Aşıkhane, Üç Hikaye, yine tiyatrosu var, Cenap gibi, Pençe, Cidal, Siyah İnciler ise Halit Ziya'dan sonra yazdığı mensur şiiridir. İlk Halit Ziya'ydı, unutmayalım, mensur şiiri. Siyah İnciler ise Mehmet Rauf'un Halit Ziya'dan sonradır. Hüseyin Cahit Yalçın, Servet-i Fünun'un sözcüsü olarak bilinir. Eleştiri türünde yazdığı eserleriyle tanınır. Fransızcadan çevirdiği Edebiyat ve Hukuk adlı makalesi sebebiyle dergi kapatılır. Yani Edebiyat ve Hukuk ile birlikte Servet-i Fünun kapatılıyor. Eserleri ise romanlarından bahsedecek olursak Nadide, Hayal İçinde, Hayal İçinde'yi şöyle kodlayabilirim. Nezih'in İzmarosu. Nezih ve İzmaro kahramanlarıdır Hayal İçinde'nin. Öyküleri Hayat-ı Muhayyel, Hayat-ı Hakikiye sahneleri niçin aldatırlarmış? Kavgaların eleştirisi, Edebi Hatıralar ve Malta Adası'nda ise anısıdır Hüseyin Cahit Yalçın'ın. Bir sonraki yazarımıza gelecek olursak Süleyman Nazif. Namık Kemal'in etkisindedir. Dönemin diğer sanatçılarından farklı olarak toplumsal konulara karşı duyarlıdır. Burası çok önemli çünkü Servet-i Fünuncular o dönemin özelliğinden dolayı hani baskıcı bir dönem, her şey sansürlü olduğu için tiyatroyla ve ya da toplumsal konularla çok ilgilenmemişler. O yüzden toplumsal konulara karşı duyarlı olması Süleyman Nazif'in bizim için önemli olmasındaki kıstastır. İngiliz işgaline karşı kaleme aldığı Kara Bir Gün yazısıyla ünlenmiştir. Eserleri Gizli Figanlar, Firak-ı Irak, Düz yazısı Malta Geceleri, makalesi ise Çal Çoban Çal'dır. Gizli Figanlar'dan bir alıntı yapmak istiyorum. Bugün vatanda masum kanlarla mazlum figanlardan başka bir şey görülüp işitilmiyor. Bu kısmı da günümüz için manidar bir yazı diyebiliriz. Ahmet Hikmet Müftüoğlu, edebiyata Servet-i Fünun sanatçısı olarak başlayan sanatçı, Türkçülük akımının etkisiyle Milli Edebiyat saflarına katılmıştır. Eserleri Halistan ve Gülistan ve Çağlayanlar öyküsüdür. Gönül Hanım ise romanıdır. Gönül Hanım'ın bizim için önemi şudur: Türk dili araştırmaları açısından, yani bizim milli kültürümüz açısından anlamlıdır.
Dönemin diğer sanatçılarına bakacak olursak eserleriyle birlikte Celal Sahir Erozan, Beyaz Gölgeler, Burhan, Siyah Kitap, Hüseyin Suat Yalçın, Çürük Temel, Kirli Çamaşırlar, Ali Ekrem Bolayır, bu arada Namık Kemal'in oğludur, Kaside-i Askeriye, Faik Ali Ozansoy, Payitahtın Kapısında, Saffet Ziya, Salon Köşelerinde, Ahmet Şuayip, Hayat ve Kitaplar, Ahmet Şuayip edebi eleştirileriyle önemlidir. Diğer yazarlarımız ise Süleyman Nesip ve Ahmet Reşit. Konuyla ilgili sorulara bakacak olursak eğer, birinci sorumuza bakalım. Eserlerini ilk önce soru kökünü okuyoruz. Bu kısım önemli. Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasına neden olan yazarımız aşağıdakilerden hangisidir? Ki az önce anlattık bunu. Eserlerini realist bir görüşle yazmıştır. Hikaye, roman ve fıkralarında sade bir dil kullanmıştır. Cesur politik makaleleri yüzünden sürgüne gönderilmiş. Türk dilinin sadeleşme yoluna girmesinde büyük rol oynamıştır. Yani zaten şuradan bile anlayabilirim. Derginin kapatılması diyor. Kimdir bu? Hüseyin Cahit Yalçın. Bir sonraki sorumuz. Yukarıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Okuyalım hemen. Türk Edebiyatı'nda 1. Parnasizmin ilk izleri. 2. Tanzimat şairlerinde görülür. 3. Cenap Şahabettin bu akımı bizde. 4. İlk olarak tanıtmış ve temsil etmeye çalışmıştır. 5. Sone'de Türk Edebiyatı'nı bu akımı benimseyen sanatçılar aracılığıyla gelmiştir. Şimdi normalde Parnasizm, sembolizm gibi akımlar bizim edebiyatımıza ne zaman geliyor? Tabii ki Servet-i Fünun döneminde geliyor. Yani Tanzimat değil. Bir sonraki sorumuz. Tevfik Fikret'le ilgili aşağıdakilerinden hangisi söylenemez? A. Nazım Nesre yaklaştırmıştır. Bu vardı zaten. Edebiyatımızdaki ilk çocuk şiirleri. Evet, Şermin gibi. Aruz ölçüsünü Türkçe'ye ustalıkla uydurmuştur. Evet. Toplum için sanat anlayışına bağlı şiirler yazmıştır. Evet, ne demiştik az önce? Belli bir süreden sonra sanat toplumdur için diyor. Ama şiirlerinin tümünde aşk, kadın, doğa var mı? Hayır. Yani bir kısım konularını nereden almıştır? Toplumdan almıştır. Bir sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Edebiyatı Cedide sanatçılarına ait bir eser değildir? A. Haluk'un Defteri. Kimindi? Tevfik Fikret'in. Ferdi ve Şürekası Halit Ziya'nın. Genç Kız Kalbi Mehmet Rauf'un. Avrupa Mektupları Cenap Şahabettin'in. Şıp Sevdi değil, genellikle karıştırılıyor. Hüseyin Rahmi dönemin bağımsızlarındandır. Unutmayalım.
Bir sonraki sorumuz, son iki soru bu arada. Servet-i Fünun'un dönem paragrafa geçmeden önce şu soruyu okuyalım ilk önce. Bahsedilen, yani yazıda söylenen sanatçı kimdir deniliyor. Servet-i Fünun döneminin en güçlü yazarıdır. Fransız realist ve naturalist yazarlardan etkilenmiştir. Hikayelerinde Maupassant tarzı hakimdir. Türk edebiyatında mensur şiirin ilk örneklerini vermiştir. Zaten şuraya kadar bilmesek de olur. Ama şurası önemli. Mensur şiirin ilk örneklerini kim veriyordu? Halit Ziya veriyordu. Bir sonraki sorumuz ve son sorumuz. Diyor ki yukarıdaki sözü edilmeyen sanatçı kimdir? Sis. Sis'te şair içinde yazdığı çevrenin siyasi, sosyal ve ahlaki bozukluklarını büyük bir başarıyla anlatır. Sis kimindi? Tevfik Fikret'in. Yazar Aşk-ı Memnu'da köşklerde ve yalılarda zengin kesimde görülen çarpık ilişkileri ve bunların geleneksel aile yapısına etkilerini ele almıştır. Aşk-ı Memnu Halit Ziya'nın. Sembolizm akımının etkisiyle alışılmış kalıpların dışına çıkan Elhan-ı Şita adlı şiirde kar ve kış kaybolmuş bir mutluluğun geri gelmeyeceğini simgeler. Elhan-ı Şita Cenap Şahabettin'indi. İlk psikolojik tahlil romanı sayılan Eylül'de aşktan başka kaygıları olmayan aylak, hazır yiyici kişilerin yaşayışları anlatılmıştır. Eylül ise Mehmet Rauf'un ve ilk psikolojik romanımızdı. Sonuç olarak eserlerden yola çıkarak bile bu soruyu çözebiliriz. Konumuz burada tamamlanmış bulunuyor. Yalnız günümüzde olan bir şey yaşıyoruz şu an. Virüslü günler yaşıyoruz. Umarım en kısa zamanda korona bizi terk eder ve sizinle tekrardan bir araya geliriz, sizlere kavuşuruz diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.